Merhaba, kararsız okurun zihnindeki sis perdesini aralayan program GergedanOkur başlıyor. Bugün masamızda John Taylor Gatto'nun Eğitim, Bir Kitle İmha Silahı, Zorunlu Eğitimin Karanlık Bir Dünyasına Yolculuk kitabı var. Başlamadan hemen önce bu tür derinlemesine analizleri kaçırmamak için kanalımız Gergedan Okur'a abone olmayı unutma. Senin desteğinle daha fazla kitabın satır aralarını birlikte deşifre edebiliriz. Bu kitap, okula dair bildiğin ne varsa sorgulatacak türden. Gatto, tam otuz yılını sınıflarda geçirmiş bir öğretmen olarak bize sistemin hiç de masum olmayan bir resmini çiziyor.
Gatto'nun getirdiği eleştiri çok temelden sarsıyor. Modern zorunlu eğitimin asıl amacının ne olduğunu, nasıl işlediğini, bireyler üzerindeki gerçek etkilerini sorguluyor. Okulun sadece bilgi aktaran bir yer olmadığını, aksine bilinçli bir toplumsal kontrol ve şekillendirme aracı olduğunu iddia ediyor.
Peki kim bu John Taylor? Amerikalı bir öğretmen, eğitim eleştirmeni, uzun yıllar özellikle imkanları kısıtlı bölgelerde çalışmış, yani sistemi en yakından, içeriden görmüş biri. Hatta defalarca yılın öğretmeni ödülünü almış.
Tam da bin dokuz yüz doksan bir yılında New York eyaletinde yılın öğretmeni seçilmişken Wall Street Journal'da bir yazı yayımlayarak istifa ediyor. Devlet okulu sistemi çocukları aptallaştırıyor, mahvediyor. Bu radikal çıkış onu zorunlu eğitimin en dişli muhaliflerinden biri haline getiriyor.
Kitabın ismindeki kitle imha silahı benzetmesi de buradan geliyor o zaman. Oldukça sert bir ifade. Ne kastediyor tam olarak?
Okulun bireyselliği, doğal merakı, yaratıcılığı ve eleştirel düşünme yeteneğini sistematik olarak körelttiğini, böylece aslında insan potansiyelini yok ettiğini söylüyor. Ona göre zorunlu eğitim, özgür, bağımsız düşünen, kendi yolunu çizen bireyler yerine otoriteye sorgusuz sualsiz itaat eden, pasif, yönetilmesi kolay ve tüketim çarkına uyumlu kitleler yetiştirmek üzere özel olarak tasarlanmış bir mekanizma. Okul eşittir emir komuta, bürokrasi, standartlaşma ve kontrol. Gerçek eğitim ise özgürlük, kişisel keşif, deneyim ve merak demek.
Kitabın girişinde okulu bir can sıkıntısı fabrikası olarak tanımlaması da bu yüzden sanırım.
Tam olarak bu. Hem öğrenciler hem öğretmenler için. Ve o kışkırtıcı soruyu soruyor. Ya okullar aslında başarısız değilse?
Nasıl yani?
Ya amaçları tam da buysa, yani sorgulamayan, sıkılan, itaate alışan insanlar yaratmaksa?
Peki bu sistemin kökeni nereye dayanıyor?
Bu sistemin kökenlerini de Prusya modeline dayandırıyor. O modelin temel amacı neydi? Askeri disipline sahip, otoriteye boyun eğen, eleştirel düşünceden uzak bir toplum yaratmak. Gatto, modern okulun da bu mirası devraldığını savunuyor. Hatta Alexander Inglis'in bin dokuz yüz on sekiz tarihli bir kitabına referansla okulun altı gizli görünmeyen işlevi olduğunu belirtiyor. Birincisi, hizaya sokma işlevi. Otoriteye saygıyı yerleştirip eleştirel düşünceyi daha baştan bastırmak.
İkincisi, bütünleştirme işlevi. Çocukları birbirine benzetmek, farklılıkları törpüleyip standartlaştırmak. Üçüncüsü, tanımlama işlevi. Çocuğun sosyal ve entelektüel rolünü erkenden belirleyip ona kabul ettirmek. Dördüncüsü, farklılaştırma işlevi. Belki de en sarsıcısı bu. Çoğunluğa sadece sistemin devamı için gereken kadar bilgi ve beceri verip daha fazlasını öğrenmelerini engellemek. Beşincisi, seçme işlevi. Genetik ve sosyal olarak uygun görülenleri ayıklayıp ödüllendirmek, diğerlerini sistemin alt basamaklarına yönlendirmek. Altıncısı ise hazırlama işlevi. Çok küçük bir azınlığı yönetici elit sınıf için özel olarak yetiştirmek.
Kısacası okul bir toplumsal mühendislik projesi diyor Gatto.
Tam olarak bunu söylüyor. Bir tasarım ürünü.
Bu farklılaştırma işlevi özellikle dikkat çekici. Okulun amacı herkesi geliştirmek değil de çoğunluğu belli bir seviyede tutmak olabilir mi? Bu oldukça radikal bir iddia. Peki okul olmadan öğrenme nasıl mümkün olabilir?
Burada açık kaynak öğrenme dediği kavrama geliyoruz. Yani yapılandırılmış okul müfredatı yerine hayatın kendisinden, gerçek deneyimlerden, ustalardan, kitaplardan veya tamamen kişisel meraktan beslenen bireyin kendi yönettiği öğrenme biçimi.
Hayatın kendisi bir okul gibi yani.
Gibi değil, ta kendisi. Okul sistemi dışından gelip de müthiş işler başaran birçok örnek veriyor. Mucit Thomas Edison, iş insanları Rockefeller,
Başka kimler var?
yazar Mark Twain, yatırımcı Warren Buffett, hatta sporcu Danica Patrick veya gezgin Jonathan Goodwin gibi çok farklı alanlardan isimler. Bu insanlar okul sıralarında değil, hayatın içinde öğrenmişler. Gatto diyor ki, okul öğrenmenin tek yolu olmadığı gibi potansiyeli engelleyebilir de. Ayrıca modern okulun çocukluk dediğimiz dönemi yapay olarak uzattığını, bireyleri uzun süre bağımlı ve pasif kıldığını iddia ediyor.
Peki alternatif bir model olarak ne sunuyor? Sanırım Amişler örneği burada devreye giriyor.
Tam üstüne bastın. Önce Şişko Stanley diye bir öğrenci örneği veriyor. Okulda başarısız damgası yiyen ama okul dışında müthiş pratik zekası ve hayatta kalma becerileri olan bir çocuk. Okulun neyi ölçüp neyi ölçemediğini gösteriyor. Asıl vurucu örnek ise Amişler. Bildiğin gibi Amişler, modern teknolojiyi ve zorunlu eğitimi büyük ölçüde reddeden bir toplum. Çocuklarını genellikle sekizinci sınıftan sonra okuldan alıyorlar.
sekizinci sınıftan sonra okul yok mu yani?
Genellikle yok. Buna rağmen kendi kendine yeten, güçlü sosyal bağlara sahip, üretken ve ahlaklı bir toplum yapısı kurmuşlar.
Gençler çok erken yaşta tarım, marangozluk gibi gerçek hayat becerilerini öğrenip topluma katılıyorlar.
Yani Amişler on iki yıllık zorunlu standart bir eğitim olmadan da başarılı ve işleyen bir toplum olunabileceğinin yaşayan kanıtı gibi.
Okul sistemi, bireyi hayattan koparıp pasif bir tüketiciye dönüştürme eğilimindeyken, Amish modeli erken yaşta sorumluluk alan, üreten ve topluma katkı sağlayan bireyler yetiştiriyor.
John Taylor Gatto'nun bu cesur kitabı, zorunlu eğitimin bireysel potansiyeli açığa çıkarmaktan çok onu belirli kalıplara sokarak kontrol etmeyi amaçlayan bir sistem olabileceği iddiasını ortaya koyuyor. Merakı törpüleyen, itaati yücelten, bireyi gerçek hayattan soyutlayan bu yapının modern toplumun görünmez ama güçlü kontrol mekanizmalarından biri olduğunu savunuyor.
Asıl öğrenme, o okul duvarlarının dışında, hayatın içinde, yaparak, yaşayarak, merak ederek ve en önemlisi özgürce gerçekleşiyor. Sunduğu tablo, eğitimin ne olduğunu sandığımızla aslında ne olabileceği arasındaki derin uçurumu gösteriyor. Belki de eğitim dediğimiz şeyin tanımını ve amacını yeniden düşünmenin zamanı gelmiştir. Okul sistemi, bireyin kendine özgü potansiyelini, eleştirel düşünme yeteneğini geliştirmek yerine bunları planlı bir şekilde köreltmek üzere kurgulanmış.
Gatto için okul adeta bir sosyal mühendislik projesi.
Okulu David Sarnoff gibi isimlerle ilişkilendiriyor. Sarnoff, Amerikan radyo ve televizyonculuğunun devlerinden biri.
Bu isim seçimi tesadüfi değil anlaşılan. Gatto, eğitimin de kitle iletişim araçları gibi kitleleri yönetme ve pazar ekonomisinin gereklerine göre biçimlendirme işlevi gördüğünü mü söylüyor?
Tam olarak bunu kastediyor. Eğitim, tıpkı medya gibi insanları belirli düşünce ve davranış kalıplarına sokuyor. Sürekli gündeme gelen eğitim reformları ise Gatto için sadece bir göz boyama.
Sistemin asıl amacını gizleyen birer maske gibi mi?
Öyle görüyor. Kontrolü ve piyasa odaklılığı perdeleyen, sistemi daha kabul edilebilir hale getiren ama temel yapıyı asla değiştirmeyen düzenlemeler olduğunu düşünüyor. Sistemin bu kadar dirençli olmasının bir nedeni de yarattığı muazzam gölge ekonomi.
Ders kitapları, sınav endüstrisi, kantinler, servis ağları, güvenlik hizmetleri bunların hepsi büyük bir pazar oluşturuyor.
Milyarlarca dolarlık bir sektör bu. Bu ekonomik yapı sistemin kendisini devam ettirmesini sağlıyor. Hatta Gatto daha da ileri gidip okulu bir narkotik olarak tanımlıyor. Çünkü çocukları ve aileleri sisteme bağımlı hale getirdiğini, sorgulama ve eleştirel düşünme yeteneklerini uyuşturduğunu savunuyor.
Bu bağımlılık ve uyuşturma fikri bizi doğrudan kitabın o çok iddialı ismine getiriyor. Kitle imha silahı. Gatto neden bu kadar ağır bir ifade kullanmış? Okul nasıl bir silah olabilir ki?
Bu metafor Gatto'nun düşüncesinin tam merkezinde yer alıyor.
Okulun insanların doğuştan sahip olduğu yetenekleri, merak duygusunu, bağımsız düşünme arzusunu, Gatto'nun deyimiyle ruhu sistematik olarak yok ettiğini iddia ediyor.
Peki bunun kökenleri nereye dayanıyor?
Kökenlerini on dokuzuncu yüzyıl Avrupa'sına, özellikle de Prusya eğitim modeline kadar götürüyor. O modelin temel amacı, itaatkar, sorgulamayan, standartlaşmış vatandaşlar yetiştirmekti. Katı bir sistemdi.
Amerika'da nasıl gelişmiş peki?
Amerika'da ise Carnegie, Rockefeller gibi büyük sanayicilerin vakıfların desteğiyle okulun bir sosyal mühendislik aracına dönüştüğünü belirtiyor.
Okul sık sık söylendiği gibi akademik hedeflerinde başarısız falan değil.
Tam tersine, Gatto diyor ki okul asıl gizli görevinde, yani uysal, yönetilebilir, sisteme kolayca entegre olacak kitleler yaratma görevinde son derece başarılı. Tıpkı bir silahın hedefi vurması gibi. Silahın barutu varsa okulun da müfredatı var diyor. Biri bedeni, diğeri ruhu yok ediyor.
Hector isimli bir çocuktan bahsediyor.
Evet, Hector sürekli sorunlu çocuk olarak etiketleniyor. Okul kayıtlarında vasat D gibi aşağılayıcı bir sınıflandırmaya tabi tutuluyor. Standart testler onu üç yıl geride olarak belirliyor.
Daha ilkokuldayken yaşadığı bir olay var. Merakından kaynaklanan çok masum bir deneme yapıyor. Elinde otobüs bileti varken turnikeden geçip geçemeyeceğini denemek istiyor.
Ve bu basit merak denemesi bile azarlanmasıyla sonuçlanıyor. Merakın nasıl cezalandırıldığının bir örneği bu. Lisede ise durumu daha da kötüleşiyor. Bütün derslerden kalıyor, okula gitmiyor.
Ve o başarısızlık dosyası adeta onun kimliği haline geliyor.
Hector'un hikayesi Gatto'nun temel tezini doğrular nitelikte. Sorun çocuklarda değil, sistemin kendisinde. Okullar adeta çocukların davranışlarını normalleştirmeye çalışan kliniklere dönüşmüş durumda.
Vasat D gibi etiketlerin sadece pedagojik bir anlamı yok o zaman.
Hayır, aynı zamanda idari ve mali bir mantığı da var. Mesela bir çocuğu özel eğitim kapsamına almak, çocuğun potansiyelini baştan yok sayan, adeta artık bu çocuktan bir şey olmaz diyen, kendini gerçekleştiren kehanetlere dönüşüyor. Raporlarda kullanılan bürokratik dil, çocuğun kimliğini ve geleceğini şekillendiren bir iktidar aracına dönüşüyor.
Sistem eleştirildiğinde yöneticilerin savunması ne oluyor peki?
Zorunlu eğitimi toplumsal düzenin garantisi olarak sunuyorlar. Gatto ise bu ya biz ya kaos ikileminin aslında bireysel özgürlüğü kısıtlayan kontrol mekanizmasının bir bahanesi olduğunu düşünüyor.
Peki Gatto bu boğucu tabloya karşı bir alternatif sunuyor mu?
Okulun yapay ve mekanik öğrenme anlayışına karşı çok daha doğal, hayatın kendisinden beslenen bir öğrenme modeli öneriyor. İspanya'daki o ünlü, yüzlerce kilometrelik tarihi hac yolu Camino do Santiago'yu bir metafor olarak kullanıyor.
Öğrenme bir yolculuktur demek istiyor sanırım.
Kesinlikle, hayatın kendisi en iyi müfredattır diyor.
Okulun not sistemi gibi yapay değerlendirmelerin aksine, hayat sana anında gerçek ve somut geri bildirimler verir. Yolda yürürken ayakkabın ayağını vuruyorsa buna hemen anlarsın ve ona göre bir ayarlama yaparsın. Okulun sistematik olarak engellediği risk alma özgürlüğü, hata yapma hakkı ve bireysel özerklik, Gatto'ya göre gerçek eğitimin temel taşları. İzlanda'da karşılaştığı insanların basit ama etkili öğrenme ve bilgi aktarma yöntemlerini örnek veriyor.
Yani yerel bilgelik, usta çırak ilişkisi gibi deneyime dayalı öğrenme biçimleri standartlaşmış programlardan daha değerli olabilir mi?
Evet, bunu ima ediyor. Gatto için gerçek müfredat hayatın kendisidir. Okuldaki ders programları kağıt üzerindeki planlar değil.
Zorunlu okul sistemi, bireyin özgürleşmesine, potansiyelini gerçekleştirmesine veya demokratik katılımı güçlendirmeye hizmet etmek yerine mevcut iktidar ilişkilerini ve ekonomik yapıları sürdürmeye yarıyor.
Bireysel potansiyeli ortaya çıkarmak yerine onu kontrol eden, belirli kalıplara sokan ve en sonunda körelten bir mekanizma olarak işliyor.
Kitle imha silahı metaforu da bu köreltmeyi, bu sessiz yok edişi anlatıyor anlaşılan.
Tam olarak öyle. Bireysel yaratıcılığın, sorgulama yeteneğinin, yaşama sevincinin ve merakın adım adım sistematik olarak söndürülmesini ifade ediyor. Belki de hepimizin üzerinde düşünmesi gereken şu: okulların sık sık şikayet ettiğimiz o başarısızlığı, Gatto'nun iddia ettiği gibi aslında sistemin asıl gizli hedefine, yani yönetilebilir, uysal ve sisteme kolayca uyum sağlayan vatandaşlar yaratma hedefine ulaşmasındaki başarısının bir göstergesi midir?
Ve belki de korkulanın aksine asıl kaos, yaşayan, nefes alan, merak eden çocuğu boğan o katı bürokratik sistemin kendisidir. Bugün bildiğimiz, alıştığımız okul sistemi, öyle söylendiği gibi bizi aydınlatmak, potansiyelimizi ortaya çıkarmak için filan tasarlanmadı diyor. Kitleleri daha kolay yönetilebilir, daha öngörülebilir, daha itaatkar hale getirmek için kurulmuş bir tür sosyal mühendislik mekanizması.
Gatto'ya göre okul, insanın o doğal öğrenme hevesini, merakını, yaratıcılığını zamanla yok ediyor.
Evet, sistematik olarak köreltiyor diyor. Bunun yerine neyi koyuyor peki? İtaati, uyum sağlamayı, belirlenmiş kalıpların dışına çıkmamayı, bireyin içindeki o potansiyelin, özgün düşünme yetisinin, kendi olma iradesinin, yani manevi dünyanın sistematik olarak yok edilmesi. Sessiz bir silah.
Çocukların doğal öğrenme süreçlerine de değiniyor sanırım. Hani konuşmayı, yürümeyi nasıl kendiliğinden öğrendiklerine.
Evet, hatırlatıyor. Diyor ki çocuklar konuşmayı, yürümeyi, çevrelerini keşfetmeyi kimse zorlamadan, müfredat olmadan, test yapmadan öğrenirler. Okul ise tam tersini yapıyor, bu doğal öğrenme içgüdüsünü baskılıyor, öğrenmeyi zorunlu, sıkıcı, not alınan bir göreve indirgiyor.
Bu noktada eğitimin amacına dair de önemli bir eleştirisi var Gatto'nun. Yani Günümüzde eğitim sanki sadece iyi bir iş bulmak için alınan bir belge gibi görülüyor ya.
Buna çok sert karşı çıkıyor, eğitimin sadece buna indirgemek, onun ruhunu öldürmek demektir diyor.
Peki gerçek eğitim ne olmalı Gatto'ya göre?
Gerçek eğitim, insanı sadece belirli bir mesleğe değil, hayata hazırlamalı. Yani eleştirel düşünmeyi, sorgulamayı, kendi değerlerini oluşturmayı, anlam aramayı, kendi yolunu çizmeyi öğretmeli.
Bu eleştiriden en prestijli kurumlar bile nasibini alıyor anladığım kadarıyla. Mesela Dartmouth örneği var kitapta.
Evet, torununa yazdığı bir mektupta geçiyor. Dartmouth gibi Amerika'nın en iyi, en elit üniversitelerinden birinin bile aslında ne sattığını sorguluyor. Parlak bir kariyer vaadi ve bir tür güvenlik yanılsaması. Gatto'ya göre asıl öğrenme, hayatı anlama çabası çoğu zaman o kampüs duvarlarının dışında gerçekleşiyor. Bu tür elit kurumların temel işlevi aslında mevcut sistemi devam ettirecek yeni seçkinler yaratmak ve onlara güçlü bir sosyal çevre yani networking imkanı sunmak.
Hatta torununa dediği şu söz çok çarpıcı. Öğrenmek için sana kampüs değil bütün bir dünya yeter. Bu sistemin en parlak görünen tepelerini bile aslında insanı özgürleştirmekten çok belirli kalıplara, başarı tanımlarına hapsettiğini mi ima ediyor?
Tam olarak öyle düşündürüyor Gatto. Yani özgürleştirmek yerine zincirliyor bir nevi.
Peki bu sorun sadece elit okullara mı özgü yoksa daha genel bir durum mu?
Gatto'ya göre çok daha genel. Mesela sıradan bir devlet lisesi olan Highland Lisesi'ndeki bir olayı anlatıyor. Orada yaşananlar sistemin içsel krizini çok daha net gösteriyor aslında. Öğrencilerde müthiş bir anlamsızlık hissi, derslerin boşluğu, bir şey öğrenmediklerine dair yaygın bir duygu. Öğretmenlerin ise sistemin çarkları arasında sıkışıp kalmışlığı, tükenmişliği. Yönetimin de bu krizde bulabildiği çözümler genelde bürokratik, yüzeysel şeyler.
Yani Highland Lisesi tüm sistemin küçük bir prototipi gibi mi?
Aynen öyle. Otoriteye dayalı, içerikten çok şekle önem veren, ruhsuz bir yapının kaçınılmaz sonuçları olarak görüyor oradaki durumu.
Bu kadar derin ve köklü bir eleştiri sunan Gatto bir çıkış yolu, bir çözüm öneriyor mu? Reform filan?
İşte ilginç olan kısım da burası. Gatto, sistemin içeriden reforme edilebileceğine pek inanmıyor. Sorunun yapının kendisinde olduğunu düşünüyor.
O zaman ne öneriyor? Tamamen yıkalım mı diyor?
Tam olarak öyle değil. Çözüm önerisi daha bireysel bir yerde duruyor ve oldukça radikal.
Herman Melville'in ünlü karakteri Katip Bartleby'yi hatırlatıyor.
Hani o meşhur yapmamayı tercih ederim diyen karakter.
Aynen öyle. Gatto'nun önerdiği de bu tavır aslında. Sistemin dayattığı, anlamsız, ruha ve gerçek öğrenmeye hizmet etmeyen taleplere karşı, ki bunlar ödevler olabilir, standart testler olabilir, dayatılan müfredat olabilir, nazik ama kararlı bir şekilde yapmamayı tercih edebilmek.
Yani bir tür pasif direniş mi bu? Okula gitmemek değil de okulun içindeki anlamsızlığa direnmek mi?
Evet, tam olarak bu. Okulu ya da sistemi toptan reddetmek yerine onun bireyi öğüten, anlamsızlaştıran kısımlarını bilinçli olarak reddetmek. Özellikle ebeveynlerin ve öğrencilerin bu tavrı benimsemesini öneriyor.
Peki bu reddedişle boşalan zaman ve enerji neye yönlendirilecek?
İşte orası Gatto'nun gerçek eğitim dediği alana açılıyor. Kendi kendine öğrenmeye, yani otodidaktizme, ilgi duyduğum bir alanda bir ustanın yanına girip çıraklık yapmaya, seyahat etmeye, farklı kültürler görmeye, topluluk projelerinde yer almaya, kütüphanelerde özgürce kaybolmaya, yani öğrenmeyi yeniden hayatın içine, doğal akışına katmaya.
Öğrenmeyi okulun duvarlarından çıkarıp hayata yaymak yani.
Aynen, kontrol edilen, notlandırılan bir görev olmaktan çıkarıp, kişisel bir keşif yolculuğuna dönüştürmek.
Şöyle bir toparlarsak, Gatto temel olarak şunu söylüyor. Bugün bildiğimiz zorunlu okul sistemi aslında bireyi özgürleştirmek ve potansiyelini açığa çıkarmak için değil, onu kontrol etmek, sınırlandırmak ve toplumsal makinenin bir dişlisi haline getirmek için tasarlanmış bir mekanizma.
Ve gerçek eğitimin, yani insanın kendini ve dünyayı anlama sürecinin okulun dışında, hayatın tam içinde, merakla, özgürce ve bizzat yaşayarak gerçekleştiğini savunuyor.
Bu kitap eğitim sandığımız şeyin aslında neye hizmet ettiğini, hangi niyetlerle kurulduğunu ve ne gibi sonuçlar doğurduğunu gerçekten derinden sorgulatıyor insana. Belki de dönüp kendi hayatımıza, kendi öğrenme serüvenimize bakma zamanıdır. Bize dayatılan ama ruhumuza, gerçek gelişimimize hizmet etmeyen, Gatto'nun deyimiyle yapmamayı tercih edebileceğimiz neler var acaba diye düşünmek önemli olabilir.
Kendi yolumuzu çizme cesaretiyle ilgili bir sorgulama bu aslında.
Kesinlikle. Eğer bu derinlemesine bakış ilgini çektiyse ve bu sorgulamayı daha da ileri götürmek istersen, Eğitim Bir Kitle İmha Silahı kitabını mutlaka okumanı öneririz. Bu bölümü sosyal medya hesaplarında paylaşarak bu önemli tartışmanın daha fazla insana ulaşmasına katkıda bulunabilirsin. Ve tabii ki benzer zihin açıcı sorgulamalar, farklı bakış açıları için GergedanOkur kanalına abone olmayı unutma. Yeni keşiflerde buluşmak üzere.